Üçüncü projemiz Kongre Kültür Merkezi. Geldiğimiz günden beri Kongre Kültür Merkezi, Kongre Kültür Merkezi, Sakarya'da Kültür Merkezi yok, doğru. AKM yetmiyor, efendim şey yetmiyor, Osman Gazi, Orhan Gazi Kültür Merkezi yetmiyor. Ya yetmiyor, Sakarya'da Kültür Merkezi yetmiyor. Ne yapalım, ne yapalım? Malum bizim yerimiz var. Orası da bakanlığımıza ait olduğu için her ne kadar Büyükşehir'in desteği olacak, %20 Büyükşehir destekleyecek ama bütün bakanlığımızdan onay almakta bugüne kadar gerçekleştiremedik. Çünkü hep ötelendik, hep ötelendik, hep ötelendik biliyorsunuz. Abasayarık merkezdeki Kaba Spor Salonu karşısındaki yeri. Orayı biz tamam bakanlığımıza bıraktık. Bakanlığımız dedi ki bakın ne zaman arzu edersiniz burayı yapın. Tamam. Ama burası bekliyoruz. Yani burayı tamam terk etmiş değiliz. Biz ne yapıyoruz? Biz bunu yapılınca kadar bekleyelim mi? İhtiyacımız var. İşte şu karşınızda gördüğünüz kongre merkezimizi hayata geçirmek üzere gerekli işlemlerimizi başlattık. İhalemizi yaptık. Şimdi kısmen bilgi vereyim. Bu müjdeyi sizlere buradan veriyorum. Bakmaya doyamadığınız bir kültür kongre merkezini Sakarya'mıza armağan ediyoruz. 1000 kişilik kongre merkezimiz. Evet. Yaklaşık 6000 metrekare kapalı alan üzerine kuruyoruz. 1000 kişilik oturma kapasitesi ve toplantı ve seminer salonumuz var. Fuaye alanı var. İdari ofisler bulunmakta. Evet, Sakarya'mızın inanıyorum ki uzun yıllar ihtiyacını görecektir. Yer neresi? Kongre Kültür Merkezi'nde Bölge Adliye binamızın yanında, biliyorsun Bölge Adliye Çark Caddesi, Çark Deresi yanında, bu uçağın karşısında. Uçağımızın karşısında, Bölge İdare Mahkemesi'nin yanında oraya bu güzel kongre merkezimizi kurmak üzere gerekli çalışmalarımızı sonlandırdık. Projemizin ihalesini gerçekleştirdik. Yer tesliminde yapmak üzereyiz. İnşallah en kısa zamanda bunu da hayata geçireceğiz. Şimdiden Sakarya'mıza hayırlı olsun inşallah. Hayata geçirmek için kolları sıvadık. Bu projemizde Sakarya'mıza, Sakaryalılara hayırlı olsun. Mevlam güzel hizmetlere vesile kılsın inşallah. Hayırlı olsun.